Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin arkadaşlarıyla birlikte özel bir akşam yemeğinden en güzel görüntüleriyle geldim arkadaşlar. Çiftin yeni görüntülerini, yeni paylaşımlarını, muhteşem karelerini sizler için en güzel, en özel, en muhteşem videolar haline getirip sunmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.